İstiklal Mahallesi muhtarıyım. iki bin on dokuz seçimlerinde aday oldum ve mahallem bana burası layık gördü. Allah razı olsun hepsinden. Ben şu anda mahalle muhtarı olarak iki bin on dokuzdan beri devam ediyorum. Ve önümüzdeki bu yıl iki bin yirmi dört seçimlerinde de nasip olursa gene devam edeceğim. Şimdi resmi kayıtlarla şeyler tutmuyor birbirini tabii. Bizim normal nüfusumuz on sekiz bin. on sekiz bin, yirmi bin nüfusumuz var aslında. Ama şeye geldiğimiz zaman gerçek kayıtlarda resmiyette on bir on iki bin falan gözüküyor. Bunun yanında gel gitler oluyor, göçler oluyor, taşınanlar oluyor. Bunlar değişken oluyor. Seçmen sayımız yedi bin üç yüz. Esas mahalle olarak biz Macur Mahallesi bilinir. Dedelerimiz bin dokuz yüz yirmi dört mübadele macuru. Dedelerimiz geliyor. Anne babalar ki biz buralarda zaten doğma büyümeyiz. Ya bu mahallenin eskisiyiz, köküyüz, sahibiyiz. Ha, hepimiz mahallede oturan herkes mahallenin sahibi. Ama bizler tabii daha eski olduğumuz için devamlı bir de mahallede büyüdüğümüzden, şey yaptığımızdan daha iyi ma-, mahalleye daha iyi hakim oluyoruz, daha iyi kontrol ediyoruz. Benim mahallem bazında e, bir tane meteoroloji var resmi daire olarak. Bir diş hastanem var. İlkokul olarak bir tane İstiklal İlkokulumuz var. E, bir camimiz var. Yani mevcut kurumlar bunlar bizim. Onun haricinde ben de bir, ha pardon bir de sağlık ocağımız var camimizin altında. Aslında eskiden çok büyüktü. Buradan Alabalık'a kadar İstiklal geçerdi eski tapularda. Buradan İstiklal'den ileriye mahalle yoktu. Kayhan köy biliniyordu. Gınıtlı köy ki ona keza zaten. Bunlar hep sonradan e, Fatih Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi. Bu mahallelerin çoğu bizim eski tapularda hala İstiklal geçer. Bunlar bizden alındı. Atıyorum Kuşpınar, e, başka İncirlipınar. Bunlardan hep bölündü bizim. Tabii nüfus çoğaldıkça, yerleşim çoğaldıkça mahalleler sınırları belli oldu. Ben şu anda mahalle olarak benim e, Zübeyde Hanım Caddesi, İnönü Caddesi, İstiklal Caddesi, Kıbrıs Şehitler Caddesi arasında simetrik bir şekilde kalıyor. Bütün bu caddelerin içi. Ama şu an hiç boş yer yok mahallede. Saysanız iki üç tane anca bir boş arsa çıkar. Onun haricinde hiçbir boş yerim yok. Bütün her yer bina, bina, bina doldu, binayla doldu.
Apartlar da çok fazla burada.
Apart, evet. Apartlar da çok fazla. Ee, şu İnönü Caddesi'nden, şu caminin üst kısım Zübeyde Hanım'a kadar inanın e, saysanız bayağı apart var. Ya diğer mahallenin iç kısımlarında da var apart ama apartlar, diğer apartlarda fazla bir sıkıntı yaşamıyoruz. Onlar serpme olduğu için göze batmıyor. Ama burada apart çok. Apartın içinde zaten gelenler belli. Afganlı, e, Suriyeli, İranlı. Ve biz bu apartlardan çok muzdaribiz. Çok şikayetçiyiz. Normal bir yerleşik bir aile düzeni olmadığı için dıştan gelenlerden bunlar kimin ne yaptığı belli değil. Kapıları zaten hiçbir apartın kapısı kapanmıyor. Ne giren belli, ne çıkan belli. Ne bizde bunların kayıtları var, ne biz bunları tanıyoruz. Yani tanıyoruz ama e, resmi olarak bizde kayıtları şeyleri yok. Bilmiyoruz kimin gelip gittiğini. Ancak bunları emniyet tutuyor ve apart sahipleri bunları mesul, sorumlu oluyorlar.
Artık e, bunların kontrolü çok zor. Çocukluğumuzdaki istiklal zaten onları yaratamayız artık. O istiklal bambaşkaydı. Bizim burada kapılarımız kapanmazdı. Kapılarımız kapanmazdı. Su, suyumuz boldu. Üç evin ikisinde çeşme vardı. Kapılar kapanmaz. Ne bileyim, mahallem halkı benim o zamanlar memleketten de Selanik'ten de dedelerimiz tarımla, çiftçilikten, hayvancılıktan uğraştığı için aynı düzen zaten burada da oturmuş. Dedim ya, mahallemizin yani eski kadastro düzenine göre bütün bu kenarlar şey olduğu için, arazi olduğu için e orada da çiftçilik, tarımla, hayvancılıkla uğraştıklarından burada da aynı düzeni yaratmışlar. Buradan mezarlığa kadar, asri mezarlığa kadar bütün tarla. Şu anki Y S'nin altları olduğu gibi tarla. Ee, ne diyeyim, üst kısımda hadi su yoktu. Bu bizim mahallenin üst kısmı Gınıklı olsun, Mehmetçik, o taraflarda askerin, askeriye düne kadar eğitime geliyormuş. As, Akpınar deriz biz. Şu, şu anki e, şeyin, P'nin olduğu yerde bu şey vardı, kaynak, Pınar, Akpınar diye. Askeri oraya çamaşır yıkamaya geliyormuş. Yani düşünün artık. Bir şey yok, arazi, su yok, bir şey yok. Ama alt kesimler, buradan Zeytinköy'e, Bağbaşı'na kadar bütün iskan verilmiş. Tarım elverişli arazi buraları kullanıyormuştu. E, tarım olduğu için de herkes kendi ürettiğinden kendi geçimini sağlamış. Allah'a şükür bizim e, hiçbir kimseye bir şeyimiz, ihtiyacımız olmuyordu. Biz çünkü hayvansal gıdayı zaten hayvancılık var, oradan telafi ediyor. E, ürün olarak, zebze olarak kendi ekiyor, kendi ihtiyacını. Eskiden herkes böyleydi gerçi. Bugün köyler de aynı şartlarda. Köylerde ne oluyordu? Eskiden büyük pazar olurdu. Pazartesi, perşembe. Pazar olduğu zaman köylü pazara geleceğini köyden, kentten tereyağını, ne bileyim peynirini, çökelerini, horozunu, tavuğunu koyup pazara getiriyordu. Bunlar bitti şimdi. Yaşatılan kültür anlamında bir şey kalmadı zaten. Bizler istiklal tamam da e, zaten şimdi buralar imara açılınca buradaki bu evler hep bahçeli ev, eski Rum evleriydi.
Evet.
Yani biz bunlar Rum evleri diye biliyoruz ama bunlar eski Osmanlı evleri aslında. Buralarda da bir yaşanmış bir tarih var. iki bin yirmi dörtte gelmişler ama burada hazır geldikleri buradan adam göç gelmiş. Nereye yerleştirecek? Nerede yapılanmış var? Şey var, bir oturacak, yerleşecek, iskan yapılacak yer var. Evler var. Buralara dağıtılmış gelenler. iki üç aile evin durumuna göre iki üç aile yerlere yerleştirilmiş. Bu şekilde bir düzenek sağlanmış. Ama herkes birbirinden memnundu. Allah'a şükür herkes bir büyük evde iki üç aile bir yerde yaşamış. Bizlerde kin, küslük olmaz. Kan davası, kin davası, ne bileyim tarla tokat davası olmaz. Herkes uyumludur, anlayışlıdır ve sonuçta kök aynı yerden olduğu için herkes birbirine akrabadır. Bir, bir yerde muhakkak bir akrabalığın birleşir. Ha, büyük dedelerimiz, babalarımız yaşamış ama şimdi artık ne yapacaksın? Neresini kendine yer kıldıysan, neresi sana yerleşim verirse orasını memleket bileceksin. Ha bizim, şimdi aslında Selanik ama bizim orada hiçbir bağımız yok. Ha esas kökümüz bizim Konya Karaman'dan gidiyor.
Biz gene buralıyız, biz gene bu memleketin insanıyız. Konya Karaman'dan gidince sen zamanında Osmanlı Viyana'ya kadar almış. E buraya kim gidecek? Sen orada bayrağını dalgalandıracaksın. Bir halkını yaşatacaksın, altın toprağa sahip olacaksın. Buralara sahip olmak için ne oluyor? Tabii Orta, Türklük nerede başladı? Orta Asya'da. Burada Türkler, bizim dedelerimiz hayvancılık, yörüklük, bunlar olduğu gibi buraya göçüyor. Orada bir hayat düzeni sağlanıyor. Ama sonradan savaşlar bitiyor, alınıyor, anlaşılıyor. Lozan Anlaşması'nda e, takas yani bir şekilde bizim mübadele, takas oluyor. Burada Rumlar oraya, oradaki Türkler buraya anlaşılıyor Lozan Anlaşması'nda. Bu şekilde yerleşim yapılıyor, geliniyor. Bizim insanın görüşü ne olursa olsun, siyasi şeyi ne olursa olsun yaşadığın yere ayak uydurmak zorundasın. Biz burada Allah razı olsun, yani bir millet teşekkür ederim herkese, bir bana burasını layık gördü. Biz de gerektiği kadar, layık olduğu kadar e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mahallemizde bir eksimizi gediğimizi koşturuyoruz ve başında bulunuyoruz, ilgileniyoruz. Ki benim işim bu muhtarlık. Ben bu işi severek yapıyorsam ve severek de vatandaşın kapısına gideceğim. Milletin ihtiyacını göreceğim, derdini dinleyeceğim. Ki bunu da yapıyoruz bence. Tabii dışarıdan ne gözükür bilemeyiz biz bunu. Burada şimdi benim yaşıtım olsun, benim büyüğüm yaşıtım olsun, bizim çok dışarıdan şey, diğer mahallelerden arkadaşlarımız var. Mesela Merkez Ortaokulu. Denizli'de bir tek Merkez Ortaokulu vardı benim bildiğim. Ha, Pamukkale Ortaokulu vardı. Ondan sonra başka şey olarak Atatürk, bunlar sonradan oldu. Yani bütün şu Denizli'nin iç kesimdeki bütün arkadaşlar hep Merkez Ortaokulu. İnsan nerede birleşir? Ya futbolda birleşirsin, ya sanatta birleşirsin, ya okulda birleşirsin. Yani bu şekilde aktifliğimiz de çok bizim. Sanatsal yönümüz olsun, ne bileyim futbol, ki futbol ayrı bir özellikti bizim için. Bizim mahallemizin bir takımı vardı, Merkez Gençlik. Denizli Spor'dan önce kuruldu bizim Merkez Gençliğimiz. Hatta dışarıda bir abimiz var. Bunlar ilk Merkez Gençlik'te top oynadı adam. Merkez Gençlik'te de ya mahalle o kadar eskiden şöyle düşünün. Bir ailede en az beş çocuk vardı. E, geleni düşünün. Yüz kusur hane gelmiş oraya. Denizli'ye buraya gelenlerden. E çoluk çocuk ne yapacak? Arazilerle uğraşacak. E, ne bileyim spora yönlenmiş, e, büyükler öne ayak olmuş bir spor aktivitesine geçilmiş, spordan faaliyete geçilmiş. Bu şekilde yani bizde öyle bir şey bağımlılığı, madde bağımlılığı, şu bu Allah korusun biz öyle bir şey görmedik. Çocuklarımızda da göstermesin Allah, hiçbirimize göstermesin. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Ki bugün için bir emniyet müdürümüz Allah razı olsun bu işe çok üstüne gidiyor. Ee, çok dikkat ediyor bu konuya ve hepimizin sorunu, gençliğimizin büyük sorunu, geleceğimizin sorunu. Ee, bir pazar yerimizi yaptık. Allah razı olsun. Teşekkür ederim belediye başkanlarımın her ikisine de.
Ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ve burada imza toplayıp da benim arkamda olup bana öne ayak olan mahalle halkıma da teşekkür ederim. Yani bunu benim sadece benim gayretimden, benim gücümden olan bir şey değil bu. Yani burada biz ne yaptık burada? Mahallenin isteğini yukarıki kurumlara aktardık. Sonuçta biz kurumlarla arada bir aracıyız. Mahallemizin sorununu, eksiğini, şikayetini kurumlara aktarıp buradan çözüme sağ, çözüm sağlıyoruz. Öteki türlü ben yaptım, hiçbir muhtar ben yaptım diye öne çıkamaz. Bu sonuçta bir güçtür. Hangi kurumdan destek alıyorsa, hangi kurum öne yapılıyorsa, o kurumun bitireceği işse biz bunlara teşekkür ederiz. Ben yeniden yirmi dört seçimlerinde Allah nasip ederse muhtar adayım ve desteklerini bekliyorum. Hepsinin ben inanıyorum ki samimiyetimle söylüyorum. Benim yanımda olduklarını biliyorlar. Bugün de de onlar benim yanımda olsunlar ve bu yola bu şekilde devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Daha yapacağım şeyler var inşallah. Ve bunları da hep beraber bitirelim. Benim arkamda olsunlar, benim yanımda olsunlar.